Herkese merhaba arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklediğimiz Spiderman No Way Home filminin ikinci fragmanı sonunda bugün sabah saatlerinde yayınlandı. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden fragman hakkındaki görüşlerimi belirteyim. Fragmanda özellikle dikkatimi çeken arkadaşlar Stephen Strange'ti. Kendisi biliyorsunuz Marvel evreninin en güçlü büyücülerinden olmasına rağmen basit bir büyüyü bile yapamıyor. Bana ilk fragmanda da saçma gelmişti. Koskoca Stephen Strange'sin, nasıl olur da hani kolay, yani nasıl desem diğer büyülere göre bence çok kolay olabileceğini düşündüğüm unutturma büyüsünü nasıl yapamazsın, nasıl bozarsın gibi bir düşünce aklıma geldi ve bence bu düşüncede de haklıyım. Bir diğer düşüncem de altı üstü bir unutturma büyüsü nasıl Multiverse'ü etkileyecek kadar büyüyebilir, bozulabilir? Yani Peter ne yapmış da Multiverse'ü etkileyecek kadar altı üstü bir unutturma büyüsünü bozmuş olabilir? Strange hakkındaki düşünceme göre aslında bence o Doctor Strange değil. Ya birisi tarafından kontrol ediliyor ki bu düşünceme göre de bence Wanda onu kontrol ediyor. Hatta No Way Home filminden sonra bildiğiniz üzere Doctor Strange'in ikinci filmi olan Multiverse of Madness filmi var. Zaten Multiverse of Madness filminin Spiderman No Way Home'dan etkileneceğini daha fragmanlar çıkmadan önce düşünüyordum. Tobey'nin geleceği söylendiğinden itibaren düşünüyordum. Ki bence de öyle olacak. Doctor Strange konusu hakkında fikirlerim bunlar arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz varsa yorumlarda sohbet edebiliriz. Gelelim bir diğer konuya arkadaşlar, yani Spider-Verse'e. Fragman bize aslında bir sürü bilgi verdi. Octopus'un bizim evrendeki Tom'a sen Peter değilsin demesi gibi. Yani Doctor Octopus kesinlikle Tobey'nin evreninden. Zaten diğer Spider-Man evrenindeki düşmanların hepsi filmde. Ve diğer Spider-Man'lerin olmaması acayip saçma kaçardı. Ki olacaklar arkadaşlar. Hype'ı yükseltmek için bunu yaptıklarına eminim. Fragmanın akılda soru bırakan sahnesine bakalım. Burada arkadaşlar Lizard boş bir yere atlıyor. Yani bildiğiniz hiçbir şey yok ve oraya atlıyor. Aslında burada siz kimin olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Marvel fragmanlarla oynamayı seven bir şirket bildiğiniz gibi. O yüzden oradaki Spider-Man'leri de silmiş büyük ihtimalle. Ama filmde kesinlikle onlar olacak arkadaşlar. Tobey ve Andrew kesinlikle arkadaşlar tüm bir film boyunca görünmese bile en azından ikinci yarıda veya son 20 dakika gibi bir sürede kesinlikle görüneceklerdir. Kendi kişisel düşünceme göre böyle olacak ki zaten videonun başlarında da söyledim. O evrendeki düşmanların gelip o evrendeki Spider-Man'lerin gelmemesi çok ama çok saçma kaçardı. O yüzden kesinlikle en azından çok kısa bir sahne olsa bile onların görüneceğini düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, kişisel düşüncelerim böyleydi. Sizin Spider-Man yeni fragman hakkındaki fikirleriniz neler? Yorumlarda sohbet edelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bay bay.